Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben ne yapıyoruz? STUMBLE GUYS oynuyoruz yani. STUMBLE GUYS oynuyoruz. Bu lütfen like atın. Birisi şey. Açıyorum. Açıyorum. Ve sıradan yeni kostümümüz Miner Mike. Yeni kostümümüz Miner Mike oldu. Evet arkadaşlar. Basın şu çarpıya. 1, 2, 3. Bastınız mı? Ben de bastım. Basanları şanslı benim şansıma. Ve bir tane jeton çıktı. Çok kötü bir şey çıktı. Durdurayım. Ve bastım. Oo, mücevher çıktı. Değişik. 75 jeton çıksa elmas verir mi? Jeton çıksa var ya abi, 20'ye kadar çok kostüm çıkartıyoruz ya. Bu videoda çok büyük bir şey var. 8 çark. 8-9 çark. 4 kostüm çok mükemmel. Hayır, ver bunu. Yes. Yeni nadir kostümümüz Champion. Yeni kostümümüz Champion. Hemen kuşandım. İyi bir kostüm çıktı arkadaşlar. Mükemmel bir kostüm. Bence. Durayım da. Zaten 4 saniyesi kalmış. Ben neden durduruyorum ki? Arkadaşlar basıyorum. 1 2 3, siz de bastınız mı? Ben de bastım. Hop. Jetonlar. 3 tane jeton. İstanbul jetonu çıktı. Hiçbir şey yapamamış olduk. Sadece bir tane kostüm çıktı. Hemen oynamaya dalalım. Yürüyor buraya. Haritamız seçiliyor. Arkadaşlar artık 3 dakika şeyleri 5 çark 5 çark oluyordu. Ama artık 5 çark arkadaşlar resmen 2 dakika oluyor.
Hii. Ben nasıl bir beceriksizim? Ben nasıl bir beceriksizim? Ona ben nereye çıkacağım? Hayır. Ay. Ben nasıl bir beceriksizim? Allah. Bismillah. Ya. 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 Arada kaldım. Allah Allah Allah. Of ya. İşte burası çok zor. Hii. Ben neden zıplamadım? Ben zıplamıyorum ki. Of, kayıyorum. İşte ben kayıyorum ama. Aa! Ya haksızlık. Haksızlık ya. Kayıyorum ben zor parkur bir de. Lan yapma yapma. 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 Hayır. Hayır. Hayır yapma. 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 Bitireceğim, bitireceğim, bitireceğim. Ve 15'te bitti. Ayrıl. Ve tur sona erdi. Turda yandım yana yana. Bakın nasıl top gerektiriyor. Hop hop hop. Allah. Bir dakika. Ve arkadaşlar hemen. Evet. Arkadaşlarım yakında. Şimdi de olabilir. Belki bir basketbol oyunu geliyor. Basketbol oyunu geliyor. Evet. Çeviriyorum. Arkadaşlar bu sefer zorlayacağım. Hani hep buradan geçmiyordum ya. Oy. Evet, geçiyoruz.
Tamam. Bakın böyle bir hile var. Hayır. Evet, evet, evet. Hayır be. Hayır. Adam tam dibimde. Adam tam dibimdeydi ya. Bekle. Hop. Yani yeter ama hep 16'da eğleniyorum. 16'da eğlenmeyeceğim ya. Ne kadar kötü parkurlar çıkıyor. Zor değil de. Hemen. Evet. Yine aynı parkur. Bu sefer tamamlayacağım. Aa! Hayır. Düştüm. Evet gidiyoruz. Hop. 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 Wow, wow, baba. Az önce ilemeyi hiç kimse uygulamamış. Ana, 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 abi. Abi, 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 abi. Ama ne ya? Biz bunu atlattık da ondan geçemeyecek miyiz? Hayır, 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 hayır. Ben bundan geçemem. Geçmem lazım. Yes be. Yes. Sonunda. Sonunda 16 geçtim ya. Adamın özeli çıkmış. Çıkmayacak hiçbir zaman. Arkadaşlar eminim bana hiçbir zaman bu özel çıkmayacak. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Oo, mükemmel parkur. Bekle. Geç. Bekle. Anam. Özür dilerim abi. Özür dilerim bu. Vah. Çok güzel. Çok kolay. Hop. Hop. Hop.
Ve yes be. Final turuna kaldım. Hiç konuşmadan geçtim arkadaşlar. Mükemmel gidiyoruz. Böyle düşmeye müşmeli gibi oyunlar gelsin. Bunu yapmaya çalışacağız. Belki yaparız. Nereden bilelim? Hop. Final turuna kaldım. Final turuna kaldım arkadaşlar. Hayır ya, birinci olamayacağım. Böyle parkur hep geliyor ya. Sıkıldım şu parkurdan arkadaşlar. Ve birinci. Arkadaşlar ve böyle oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuz biraz kısa oldu ama bitirelim yani. Çok 4 dakikamız kaldı. 4 dakikada ne kadar olabiliriz? Deneyelim mi? Deneyelim. Şaka yaptım diye bitir. Tam en beklemesiz. Evet. Ben bu sefer iyi oynamaya çalışacağım ve böyle bir şey parkur gelmesin. Biraz da böyle düşmeli, lazerli oyunlar gelsin. Hep böyle oyunlar geldiğine alışıyorum ya. Ya ben nasıl onu tutturamadım? Çok kişi vardı ya, ondan mıdır? Hop. Hop. Aa! Aba. Oraya düşersem ölürüm, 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 ölürüm. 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 Burası çok kolay. Burada ilacı yapacağım. Bakın bekleyin. Hop. Allah dedi Genç Osman. Hop. Ana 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 ana.
Anam. Anam. Ah. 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 Ve ah, kazandım. Yes be, yes be, yes. Yes be, yes be, yes be. Ya kardeşim bekle, öyle geçsene. Aferin ya. Onu da yapamazsınız valla. Püh, bu çok kolay. Adam, adam. Lan nasıl gittin oraya? Adamım nasıl oraya gitti? Oradan nasıl düştün? Fake las geldi lan çıkar. Bu alemde benim tek. Bir benim tek. Hadi oradan da direkt çaktım geçtim las şimşek. Bu alemde benim tek. Benim tek. YouTube'a giriyorum. Trende bakıyorum. Hani lan sen Bero. Hani lan Bero sen trendde değilsin. Kanala ver bir son. Hey, Melike Biberon. Barış Malbidon. Diğer Brawl'ı unuttum. Öyle iyileş benim tek dragon. Doldur boşalt fake laz yattı lan çıkartı. Oğlum de benim tek. Benim tek. Benim. Hop. Burası bizim. Bura bizim. Bura bizim. Ana altı oldular. Adamlar altı oldu. 5, 7, 7 oldular. Oraya. Arayın, arayın. Yakarım Almanya'yı yakarım. Ben buyum. Benim işimiz budur. Anam diye ölürüz budur. Ya, hayır. Hayır. Allah sizi orayı nasıl aldılar? Alın orayı, alın orayı. Bak anana, anana. Anana, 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 hayır, ben sizi feda ederim. Al orayı, alın orayı. Ve kaybedeceğiz. Durdurayım videoyu. Arkadaşlar 5-6'ya kaybettik. En sonunda kazanmıştık. Arkadaşlar lütfen videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.